Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, örümcek adam. Aa, inanmıyorum. Ne oluyor ya? Ya hani pazarlık yapmaya gelmiştin sen buraya. Araç alacaktın. Sadece araç alacaktın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen sen benim kocamı neden teslim aldın? Hayır. Hayır, sakın ona bir şey yapma. Yapma yapma yapma. Sakin. Sakin. Ne istiyorsan ben yapacağım. Ne istiyorsan. Aa, inanmıyorum. Sıktı. Sıktı sıktı. Örümcek adamı sıktı. İndirmem lazım bunu. Ya nasıl bir tehlikeli adammış bu. Örümcek adam. Örümcek adam iyi misin? İyi misin örümcek adam? Örümcek adam iyi misin? Ah, ne olur kendine gel, kendine gel. Çok fazla kan kaybı yaşıyorsun şu anda. Bir şey yapmam lazım. Acilen bir şey yapmalıyım. Seni hayata geri döndürmem lazım. Ya evlatlarımız var, bizim çocuklarımız var. Ne olur bizi yalnız bırakma örümcek adam. Örümcek adam, bunu sakın bana yapma. Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Hemen seni arabaya yerleştireceğim. Hemen hastaneye yetiştireceğim. Hiç merak etme. Ya adamı görüyor musun? Yaptığına bak ya. Ya yaptığına bak, yaptığına. Ya resmen tuzağa düşürdüler bizi. Tuzağa düşürdüler. Ay, acilen hastaneye gitmem lazım. Arkadaşlar araç pazarlığı için gitti örümcek adam. Ve gelen başımıza gelenlere bakar mısınız? Esir aldı, resmen esir aldı. Ne olur, ne olur doktor bey yetiştirin ya. Ne olur, ne olur, ne olur. Yaşaması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz, elimden ne geliyorsa yapacağım. Beni yaşatmayın, onu yaşatın. İstesin canımı alsın ama o yaşasın, o hayatta kalsın. O hayatta kalsın lütfen. Lütfen doktor bey, doktor bey. Heh, geliyor, geliyor, geliyor. Doktor bakalım ne diyecek bana. Hadi gel, gel, gel. Ne olur hadi bir şey söyle bana. Bir şey söyle. Heh, heh. Çok şükür, çok şükür. Allah'ım ne olur. Doktor bey, doktor bey nasıl? Nasıl doktor bey? Bir şey söyleyin bana lütfen, bir şey söyleyin. Kalp mi lazım? Nasıl yani? Tamam, tamam, benim kalbim uyuyorsa vereceğim ben. Ben vereceğim. Tamam, ben kendi kalbimin nakil yaptırmak istiyorum. Bana başka hastanın nakili mi olacak? Tamam, kabul, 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 kabul. Ne derseniz yaparım. Tamam, beni hemen, hemen beni ameliyata alabilirsiniz. Tamam, bana kimin kalbi olduğu önemli değil. İsterseniz hayvan kalbi getirin ama ne olur onu hayatta yaşatın. Yaşatın ne olur, ne olur yaşatın. O, o yaşamalı, o yaşamalı. Nasıl? Hayatı tehlikesi devam mı ediyor? Doktor bey o zaman beklemeyelim lütfen. Lütfen beni bir an önce ameliyata alın. Ne? Ne? Nasıl yani? Ben kendi kalbimi verdiğimde bile yaşayamayabilir mi? Ne olur ya. Yaşamak istemiyorum artık. Doktor bey ne olur benim kalbimi bir an önce alın. İstemiyorum ben bu kalbi. Onsuz kalbi yaşatmak istemiyorum. Onunla yaşamak istiyorum. Ya beraber ya hiç. Alın, alın benim kalbimi. Alın, istemiyorum. Yaşamak istemiyorum. Ah. Ah. Neredeyim ben? <coughs> Neredeyim?
Örümcek adam yaşasın. Örümcek adam yaşasın. Aşkım yaşa. Yaşa. Aa! Ah! Ah! Ne oluyor? Örümcek adam neden vurdu bana? Neden? Neden böyle bir şey yaptı? Doktor bey. Doktor bey, kalbim sızlıyor. Kalbim sızlıyor. İyi hissetmiyorum kendimi. Kendimi iyi hissetmiyorum. Lütfen. Lütfen bana bana iğne yapın. Kalbim çok sızlıyor. Yere düştüm. Örümcek adam tekme attı. Neden? Neden böyle bir şey yaptı bana? Neden böyle bir şey yaptı? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Anlamıyorum. Eşim mi yaptı? Hayır, öyle bir şey yapmaz. O öyle bir şey yapmaz. O beni çok seviyor. Yaşıyor mu? Yaşıyor mu doktor bey? Nasıl? Nasıl doktor bey? Ne diyorsunuz? Eşim hayata döndü ve beni tanımadı. Ve benden nefret ettiğini mi söyledi? Bana tekme mi attı? Hayır, hayır, böyle demeyin. <laughs> Böyle demeyin. Lütfen, kabul etmiyorum. Öyle bir şey yapmaz.
Vay, demek hayata döndün örümcek adam. Örümcek anne nerede? Örümcek anne. Hadi söylesene.
Örümcek baba, şunun hayata dönmüşsün. Oley, çok mutluyum. He, örümcek anne nerede? Ay o da bizi mi bekliyor yoksa?
He he, sizi bekliyor. Görmüyor musun? Baban seni tanımıyor bile. Velet yürü git başımdan dedi. Hala sen de baba baba deyip sayıklıyorsun. Peşinde geziyorsun ya. Bırakın şu adamın peşini artık. Aa.
Baba, baba niye böyle yapıyorsun? Ne yaptık ki biz? Biz seni bekledik. Biz çok üzüldük sana bir şey oldu diye. Ama sen bize niye böyle davranıyorsun? Ha, biz çok üzüldük şu anda. Hmm, örümcek anne neredesin örümcek anne? Ya baba sen böyle değildin. Sen bizi unuttun mu yoksa? Örümcek bebek, örümcek çocuk sen bizi çok seviyordun, ne oldu? Niye böyle kötü oldun sen? Böyle değildin. He, arkadaşlar örümcek babama bir şey olmuş. Bakar mısınız? Hiç tahammülü yok. Hiç kimseyi sevmiyor. Hep somurtuyor. Hiç böyle değildi örümcek babam. Hmm, ben annemi istiyorum. Ben annemi... Aa ne yapıyorsun? Aa ne yaptın örümcek baba? Adama niye vuruyorsun? Adamın arabasını niye pert etmeye çalışıyorsun? Böyle değil. Arkadaşlar araba, arabayı mahvetti ya. Bakar mısınız? Bakın bakın. Şeyin üstüne ay ay ay. Örümcek baba yavaş git yavaş git. Burası sokak arası. Bu kadar hızlı gidilmez ama. Bak arabaya bir şey olacak. Yapma böyle. Bak biz varız arabada. Bu kadar hızlı gitme gitme. Kötü oluyorsun ya. Kötü oluyor. Aa, bizim evimiz buraya değil ki ama. Niye bu yere gidiyorsun? Adama niye sinirlendin? He? Aa, anam. Ay. Araba ne oldu? Adam bayıldı. Örümcek babam kötü olmuş. Artık örümcek adam iyi değil, kötü.
Ne diyorsunuz doktor bey? <laughs> İnanamıyorum bu söylediklerinize. Ne demek eşim niye sizi sevmiyor ya? Hayır, hayır inanmıyorum. Gidip kendi gözlerimle göreceğim. Kendi gözlerimle göreceğim. Beni bekliyordur o dışarıda. Ah, örümcek adam. Neredesin? Neden hastanede değilsin? Beni neden beklemedin? Neden beklemedin? Ben senin yaşaman için kalbimi sana verdim. Senin için ölümü göze aldım ama yoksun. Beni burada hastanede doktorlarla bırakmışsın. Bu kadar kötü birisi olamazsın. Recep amca, Recep amca acilen hastaneye gel. Çok hastayım. Ya düşünebiliyor musun? Şuraya bak. Elin adamından medet umuyorsun. Seni kocan hastanede kalbini veriyorsun. Ve tek bırakıp gidiyor ya. O kanlı, evet o kanlı halde, kendine gelememiş halde sana tekme atıp gidiyor ya. Ben, ben nasıl böyle bir hata yaptım? İnanamıyorum kendime. Ben, ben, ben onun için ölmeyi göze aldım. Yaşamak istemedim. Ama onun bana yaptığına bak. Ah, ah, Recep amca geldi. Recep amca geldi sonunda. Evet Recep amca. Hah, beni hemen eve götürür müsün Recep amca? Eve götür, eve götür, eve götür. Evet, evde bir hesaplaşmam var. Örümcek adamla hesaplaşacağım. Evet, ameliyat oldum. Kalbimi verdim ve o beni terk etti. Hastanede bıraktı gitti. Evet, şimdi çocuklarımı alıp gitmek istiyorum. Bu ülkede falan kalmak istemiyorum artık. Bir önce çocuklarımı görmek istiyorum ben. Ben çocuklarımı görmek istiyorum. Hmm. Evet, artık beni tanımıyor örümcek adam. Gördünüz arkadaşlar, ne beni seviyor ne de yanımda oluyor. Artık bizi bizi hiç tanımıyor. Ne örümcek ne örümcek anne diyor ne de çocukları tanıyor. Hah hah, geldim eve. Şükürler olsun be. Nerede? Nerede? Dur bakayım, çocuklarımı görmem lazım. Bir an önce. Örümcek bebek. Örümcek bebek. Ah, geliyor, sesleri geliyor. Örümcek bebek. Anneciğim neredesiniz? Hah, buldum sizi. Buldum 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 buldum. Oh be, sonunda. Örümcek adam. Örümcek adam, bak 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 bak. Ben geldim. Nasıl yani? Beni neden, beni neden hastanede tek bıraktın? Nasıl? Nasıl? Gitme. Yürüyün çocuklar, yürüyün yürüyün. Artık babanız, babanız bizi tanımıyor, tanımıyor. Kesinlikle bizi tanımıyor. Gidelim, gidelim hadi. Gelin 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 gelin. Hadi gidelim artık. Ah, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, örümcek adam kalp nakli oldu ve kalbi değişince kendi de değişti. Neyse, biz artık yolumuza bakalım. Biz gidelim artık ya. Burada kalmayalım. Kendimize yeni bir hayat kuralım. Evet, evet, artık burayı terk etme zamanı geldi. Hadi Recep amca bizi bir an önce uçağa yetiştir. Hadi çocuklar gelin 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 benimle. Gelin hadi.
Nasıl? Doktor bey ne diyorsunuz? Örümcek adam mı geldi? Niye gelmiş? Beni mi sormuş? Sorsun, sorsun, artık her şey çok geç. Pişman. Nasıl yani pişman mı? Ah, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Artık onu affedemem. Affedemem. Kesinlikle affetmeyeceğim. Evet. Nasıl? Nasıl? Anlamadım. Fenalaştım örümcek adam. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz doktor bey, ne diyorsunuz siz? Nasıl? Nasıl yeniden fenalaştı? Hastalandı, hastaneye geldi. Ha çocuklar, çocuklar babanız, babanıza bir şey olmuş. Babanız yeniden hastalanmış. Hastaneye geçmiş. Çok üzgünmüş. Çok pişmanmış. O da farkında değilmiş bunları yaptıklarından. Hadi gidelim çocuklar, bir önce babanızı iyileştirmemiz lazım. Ben, ben anlamıştım. Ya kesinlikle bu, bu var ya, e, kesinlikle çılgın bir profesör yaptı ya. Kesinlikle onun verdiği kandan dolayı oldu. Yoksa benim kalbim pamuk gibiydi. O, o pamuk kalpli birisiydi. O bunları yapacak birisi değildi. Kesin çılgın profesör de ameliyata girdi ve, ve örümcek adamı değiştirdi. Ha bak örümcek adam kendine gelmiş. Şükür şükür, bir an önce, bir an önce iyileştireceğim ve yine eskisi gibi örümcek adam olacaksın sen. Ben inanıyorum. Yine bize eskisi gibi mutlu olacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Her şey yoluna girecek ve örümcek adam yeniden hayata dönecek. Evet, eskisi gibi yeniden mutlu olacağız. Ben anlamıştım, bir şey olduğunu anlamıştım. Heh, heh, çok şükür. İyi mi? Örümcek adam iyi misin? Yok yok yok, ben sana hiç kızmadım. Ben sana kızmadım. Çılgın profesörün işiymiş bu. Tamam tamam, affettim tabii ki. Seni çok seviyorum örümcek adam.